Ege'nin kalbinde tarihi zenginlikleri ve doğal güzellikleriyle büyüleyen Aydın şehrinde yükselen, çağdaş eğitim anlayışıyla geleceğe ışık tutan bir değer. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi. Ege'nin sıcak iklimini, misafirperver kültürünü ve yenilikçi akademik yapısını bir arada sunan bu üniversite, öğrencilerine sadece bir eğitim değil, yaşam boyu sürecek bir deneyim vaat ediyor. 1992 yılında kurulan üniversitemiz, çağdaş ve yenilikçi yapısıyla her yıl binlerce öğrenciyi hayallerine kavuşturuyor. Kampüslerimizdeki huzur dolu ortam ve geniş sosyal imkanlar sadece akademik başarıyı değil, aynı zamanda bireysel gelişimi de destekliyor. Adnan Menderes Üniversitesi, sporun önemini bilen ve öğrencilerine bu alanda da eşsiz fırsatlar sunan bir eğitim yuvası. Bünyesinde barındırdığı modern spor tesisleri, sağlıklı yaşamı ve aktif bir öğrencilik hayatını destekliyor. Spor biliminin her alanında uzman bireyler yetiştirmek, Türkiye'nin ve dünyanın spor kültürüne katkı sunmak amacıyla öğrencilerimiz teorik bilgiyle pratik beceriyi harmanlayan bir eğitim modeliyle donatılır. Yerleşkemiz son teknolojiyle donatılmış spor salonları, açık hava tesisleri ve geniş yeşil alanlarıyla spor yapmayı ve öğrenmeyi bir arada sunar. Sadece bir eğitim alanı değil, aynı zamanda bir yaşam merkezi göreceksiniz. Üniversitemizin bu özel yerleşkesinde sporun ruhunu her noktada hissetmek mümkün.
İsmim Ali Burak Erikel. Adnan Menderes Üniversitesi'nde okuyorum. Spor yöneticiliği 3. sınıfım. ADÜ Spor Yöneticiliği bölümünü seçmemin sebebi öğretim kadrosunun iyi olması ve Adnan Menderes Üniversitesi'nin olanaklarının gayet yeterli olmasından dolayı tercih ettim. İmkanları, tesis olanakları olsun, spor salonu olanakları olsun gayet yeterli. Yüzme havuzunun açılmasıyla beraber olanaklarımız daha da fazlalaştı. Okuduğum bölümle ilgili hedeflerim zaten spor yöneticiliği okuyorum ve spor yöneticisi olmak istiyorum. Tesis yönetmek olsun, kulüp sahibi olmak olsun veya spor salonu sahibi olmak olsun. Sporu yönetmek istiyorum kısacası.
Merhabalar, ben Irmak Halat. ADÜ'yü seçmemin sebebi gerek imkanları olsun, gerek gelecekte bana katacağı bilgiler sayesinde benim insanlara verebileceğim daha iyi bilgiler olsun. Hocalarımın bu konuda gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Hem burada bize verilen imkanlar sayesinde sporumuzu da yapabiliyoruz, sosyalleşebiliyoruz. Bu bize gayet iyi olanaklar katıyor. Tercih edecek birisi için okulumuz gayet büyük ve olanaklar tekrardan çok iyi. Yani yüzme havuzumuz var, spor salonumuz, atletizm pistimiz, insanların sosyalleşebileceği bir sürü alan var. Bu bölümde gerek teorik derslerimiz olsun, gerek uygulamalı derslerimiz olsun. Uygulamalı derslerimiz biraz daha fazla ve bunların bize kattığı beceri ve bilgi sayesinde gelecekte daha iyi bir sporu yönetme şekline sahip olabileceğimizi düşündüğüm için ben bu bölümü tercih ediyorum.
Aydın Adnan Menderes Üniversitesi spora gönül veren, bu alanda geleceğini şekillendirmek isteyen tüm öğrencilerimizi bekliyor. Gelin sporun birleştirici gücünü hep birlikte keşfedelim ve daha büyük başarılara imza atalım.